Marmara Bölgesi Türkiye'nin kuzeybatısında yer alır. Türkiye'nin nüfus yoğunluğu en fazla olan bölgesidir. Bölge ekonomik olarak en gelişmiş bölge özelliğini taşır.
Akdeniz bölgesi ülkemizin güneyinde Akdeniz boyunca uzanan bir bölgemizdir. Kuzeyde Konya Havzası, doğuda Uzunyayla ve batıda Köyceğiz ile sınırdır.
Doğu Anadolu bölgesi en büyük coğrafi bölgemizdir. Kuzeydoğuda Gürcistan, Ermenistan, Nahçıvan, güneydoğuda İran ve Irak'la sınır komşusu.
Doğu Anadolu bölgesi en küçük coğrafi bölgemizdir. Bölgenin güneyinde Irak ve Suriye yer alır. Bölgenin batısında Akdeniz bölgesi vardır.
Karadeniz bölgesi Türkiye'nin kuzeyinde yer alır. Karadeniz boyunca uzanır. Bölge ormanlarla kaplıdır. Canik, İsfendiyar, Köroğlu, Ilgaz, Bolu ve Doğu Karadeniz dağları en önemli dağlarıdır.
Ege bölgesi Türkiye'nin batısında yer alan Ege bölgesi. Kuzeyde Edremit Körfezi kıyılarında, güneyde Köyceğiz'e kadar uzanır. Bu bölgemizin Ege Denizi kıyıları çok girintili çıkıntılıdır.
İç Anadolu bölgesi ülkemizin ortasında yer alır. Kuzeyde Karadeniz, güneyde Akdeniz, batıda Ege, doğuda Doğu Anadolu bölgesiyle çevrilidir. Doğu Anadolu'dan sonra en büyük bölgemizdir.